Devlet Demiryolları şu anda dünyanın en zengin kurumu, biliyor musun? Çünkü İstanbul'dan Kars'a kadar, Erzurum'a kadar, Diyarbakır'a kadar bütün şehir merkezleri Devlet Demiryolları'nın. beş yüz dönüm, altı yüz dönüm araziler, en kıymetli araziler. Hepsi şehir merkezi. bin dokuz yüz altmış yılında devlet planlamada Atilla Sönmez isminde bir Türkiye mezunu, çok önemli.
Çok önemli bir planlamacıdır, evet.
Orada bir planlama maddesi var. Demir yolları mı, hava yolları mı? Diyorlar ki demir yolları yapalım mı, hava yolu da yapalım. Ama ne yapalım? Trabzon'a bir hava yolu yapalım ki yapıyorlar. Sarp'tan da Samsun'a kadar demir yolu yapalım. Tabii. Yani bir havalimanını aynen.
Entegre olacak. Birbirine entegre, birbirini tamamlayacak.
Yani Giresun'a, Rize'ye havalimanı yapmayalım. Ta o zaman bunu. Ama hı hı. bizim bu devletimiz bize sordular. Biz söyledik. Bizim tabii aklımızı beğenmediler. Bize benzer hı hı. hocaları dinleseydiler biz bugün Ankara'dan Antalya'ya, Ankara'dan İzmir'e, Ankara'dan Diyarbakır'a, Ankara'dan İstanbul'a biz hızlı trenle gidecektik.